Önce şeyi gösterelim bir. Eğimli alanı. Arkadaşlar bakın, burası da eğimli alan. Burada nasıl kalkış yaparız? Pedalları gösterebiliriz. Bu tarz yerlerde, yani eğimli yerlerde, arabanın geriye kayma ihtimali olan yerlerde ne yapıyoruz onu göstereceğim şimdi. El frenimi indiriyorum. Vitesimi bire aldım. Bakın buradaki püf nokta, eğimli yerlerdeki püf nokta, önce freni kaldırmayacaksınız. Fren ayağınız duracak. İlk yapacağınız şey motorun sesi değişinceye kadar, yani araba titreyinceye kadar debriyajı kaldırmak. Şu an aracım titremeye başladı. Aracım titriyor ve artık debriyajı kaldırmak, kaldırmıyorum. Orada tutuyorum. Biz buna yarım debriyaj diyoruz. Freni kaldırdığım anda araba kendisi gidecek. Bakın debriyajı da sabit. Bakın kaldırdım. Araba kendisi gidiyor. Buna yarım debriyajla kalkış diyoruz eğimli yerlerde. Bakın hiç gaz bile vermiyorum. Araba kendi kendine gidebiliyor. Eğimli yerlerde bunu yaparsanız sıkıntı yaşamazsınız. Tekrardan yapacağım. Bastım debriyajımı, frenime duruyorum. Tekrar kalkış yapacağım. Şimdi ayağım frende. Önce yarım debriyaj yapıyorum. Motor sesi değişinceye kadar arabayı titretiyorum. Bakın titredi. Hatta biraz daha fazla yapayım, size duyun. Şimdi freni kaldırıyorum. Bakın araba kendi kendine gidiyor. Buradayken de gazı verirsiniz ve hızınız belli bir şeye ulaşıncaya kadar devam edin. Ondan sonra da durabilirsiniz. Yani devam edebilirsiniz yani.